Ee, Bilecik'in turizm potansiyeli ortada, hepimiz biliyoruz. Ee, bu fuarlarla da gayet büyük çabalar gösterdiğinizi, tanıtmak için elinizden geldiğini yaptığınızı da biliyoruz. Bunun dışında Bilecik turizmini daha iyi tanıtmak, daha geniş kitlelere duyurmak için ne gibi çalışmalar yapıyor? Biraz okuyucularımıza bu konuda bilgi verebilir misiniz?
Doğru. Biz orada belli rotaları belirleyip o rotalar üzerinde konaklama yerleri oluşturmaya çalışıyoruz. Hazırladığımız projeler içerisinde köy konaklamaları da dahil olmak üzere bölgedeki gelen kişilerin günü birlikten biraz daha uzun vadeye yayacak şekilde bir altyapıyı da oluşturmaya çalışıyoruz. Bildiğiniz üzere daha önce neredeyse bir kör nokta olan Bilecik ilimiz şimdi hem geçen bölünmüş yollarıyla hem de hızlı treniyle daha ulaşımı kolay hale geldi. Dolayısıyla bizim bunlardan da istifade etmemiz lazım. Kolay ulaşılabilen yere getirdiğimiz turistlerimizi günübirlik değil belki bir, bir, birkaç gece ge- kalabilecekleri hem tarihi güzellikleri hem doğal güzellikleri birlikte görebilecekleri bir alan oluşturup konaklamayı da bunun içerisine koymaya çalışıyoruz.
Geçmiş son beş yılı eğer değerlendirecek olursak turizmde ne gibi değişmeler ve gelişmeler oldu? Bunun ışığında gelecek hedefleri ne gibi beklentiler olduğunu da sizden öğrenebilir miyiz?
Özellikle tarihi eserlerimize büyük bir restorasyon çalışmaları yapıldı. Hem Söğüt ilçemizde olan Osmanlı'ya ait eserlerimiz, hem Bilecik merkezinde olan Osmanlı'ya ait eserlerimiz, Osmaneli ilçesinde, Pazaryeri ilçesindeki Osmanlı kalıntısı olan yine sivil mimari örneklerimiz bir elden geçirildi. Gelen kişiler için buralar hazır hale getirildi. Yine on sekiz tane çok güzel göletimiz var. Her gölet başı bir piknik alanı şeklinde İl Özel İdaresi kaynaklarıyla buralarda piknik yapılabilecek su, diğer altyapı imkanları, oturma imkanları bunlar da hazır hale getirilmeye çalışıldı. Dediğimiz gibi köylülerimizi de işine, işin içine katacak şekilde oraya gelen kişilerin biraz kırsal havayı da hissedeceği şekilde onlara da o imkanlar sağlamaya çalışıldı. Ee, Kalkınma Ajansımızdan desteğiyle bir Bilecik destinasyon oluyor diye bir projemiz var. O projenin e, bütün adımları birer birer uygulanarak bugüne kadar getirmeye çalışıyoruz.
Bu Kalkınma Ajansı ile beraber yaptığınız Bilecik Dünya Turizm Destinasyonu Oluyor projesi adı altında çok güzel çalışmalar yapıyor. Ee, bu çalışmalar verimli, verimli olmaya başladı mı? Yani meyve vermeye başladılar mı? Turist sayısında artış gözlemliyor musunuz?
Bu çalışmalardaki planlama işimi, işi yeni bitti. Ürün almaya yeni geçtik. E, bundan birkaç ay önce bu bölgedeki bütün turizm firmalarıyla büyük bir buluşma gerçekleştirdik.
Turizm firmalarına bu rotaları, orada yapılabilecek değişik aktiviteleri yerinde gösterdik ve zannediyorum ki çok iyi sonuçlar alındı ondan da. Dolayısıyla biz ümitliyiz. Henüz tam ürününü almaya başladık diyemeyiz ama gelişmeler bizim çok kısa zamanda ürününü alacağımızı gösteriyor.
Turizm Report olarak bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Estağfurullah, biz teşekkür ediyoruz. Sizler gibi gayesi turizm olan e, yayınlar, çalışmalar bizlerin de önünü açacak, bizlere de eleştirileriyle veya övgüleriyle yol gösterecek çalışmalar olacak. Ben teşekkür ediyorum.